Bu karşımdaki
Ne bileyim, M F'in
Adam daha
kim ya?
şu an sadece skill'i çok vuruyor.
daha hızlı ulti çevirmesi lazım oğlum M F'in. M F ultiyle vuruyor zaten hasarı.
Aha, M F için şey geldi şükür. Of.
Bir de Gangplank bela palası ya da ölü adamın hançeri çok gereksiz. İkisi de verilmiyor ona.
Oğlum dur, random seçtim zaten. iki yüz altmış para lazım.
Bir de Tahm Kench'e bir şeyler yedirsen abi.
Aha şimdi oldu işte. Tam kencene yedirdim o. Dur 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 dur, dur şimdi.
Kim geldi?
Bunu şimdilik buna ver.
Oo. Kral bu kim ya?
Aha. O adam çok güçlü ama. Ama ya. Nasıl?
Alırsın lan. Bak öndeki tanklar nerede?
Çok Hı hı. M F daha güzel boş yapmam lazım.
Ya deli olan ya. Bu ne be?
M F daha güzel değil de kanka. Zilli'nin hiç vurmuyor gibi bir şey. Sadece bir buff açıyor Zillion.
Zillion zaten sadece buff açması için koydum.
Bir deli olanı daha paketledim ben.
Hiç mi güzel bir şey gelmez ya?
Var oğlum güzel bir şey. Kana susamış ver.
Aa dur dur dur. Ay, amblem alma, amblem alma, amblem alma.
Al al. Tamam.
Yo. Ona on aa level yetmiyor. on bilgi better gelmiyor.
En azından kazanma ihtimalin olsun da sonra demek ki abi şöyle oldu böyle oldu.
Boşuna aldık. Yok yok. Yapamıyorum ki, level yetmiyor.
İşte orada kana susamış alacaktın.
Tamam ben sen ben senin için diyorum işte.
Bize verecektin.
Abi işte o o item'ı aldın da benim önümü kestin falan, anladın mı? Yani böyle bir şeyler en azından dememiş olursun.
Abo boşuna attık bunu ya. İyi maç. Ben kaybettim abi.
Yok diyecektim de. Gene baksana. altı bin canı var ya. Bir levellik karakter nasıl altı bin canı olabilir ya?
Uf kaç vurdum lan adama. Bir anda adam birincilikten ikinciliğe düştü.
Kimse görmeden Can abi.
Adam iki kat hasar yiyor ya, o yüzden rahat yersin. Yenersin. Yunara çok vuruyor ya.
yüz
Of baba.
kaç? otuz altı vurmuş olman lazım abi. on sekiz vuruyor o zaman her can.
Bilmiyorum. Bilmiyorum artık otuz altı mı vurdum? otuz altı trilyon mu?
Ya otuz altı vurduysan üç tane otuz altı vurman lazım.
Hadi bakalım hayırlısı. Ama adam güçlü. Yani bu sefer yendim ama belki bu sefer yenemeyeceğim. Belli olmaz.
Can abi çaktırmadan Volibear'e iki level yapıyorsun, bir de bize laf atıyorsun ya.
Çaktırma.
Kimse görmeden abi, kimse görmeden.
Oğlum adamın eleman benim Yunara'nın dibine geldi gitmiyor. Kış kış cinler yallah. Heh. Oha voli voli on K vurdu.
Tanka bak ya. Tanka bak ya.
Voli on K. Hani on K diyorum bak. Hani üç beş falan değil. Uf bir de şey buff'ı açtım. Ne denir ona?
Onu niye açtın mesela?
Ben on level olamadım. on level olsaydım çok güzel olurdu ya.
Bunu niye açtım bilmiyorum. Açtım işte öyle. Dursun. Fantezi.
Hangi karakterle açtın? Onu göremedim.
Brown'u koydum. Brown hem Freljord açtı hem Guardian verdi. Bence fena olmadı.
Ha, bravo.
Ne diyorsun?
Olmadı abi. Şeye bakıyorum.
Kış kış cinler yallah.
Ha, onu buff için kullanıyorsun.
Yallah cinler kış kış.
Bizim şu köşede şey var ya. Kubu Koyumi. Dedim onu niye kullanıyorsun da o buff'ı
Ben geliyorum az sonra.
Ama o kavgacı veriyor ya.
açıyormuş.
O öyle duruyor işte bir.
Hı hı. Belki amblem gelirse kavgacı buff'ından onu kaldırıp
Hani bir, bir boka yaradığı yok da işte.
şey yaparsın. Atik üç. Atik üç gelir.
Vallahi artık bir şeyler olacak bakalım. Kış kış cinler yallah. Yallah cinler kış kış. Ya voli de biraz güçlenmiş oluyor ya.
Volibear'a bak. Çaktırmadan.
Şey olunca.
Görmeden.
Ne denir ona?
Volibear kimse görmeden bir arkayı deşti abi.
Şşş, kimse görmeden la, nazar değdirdin ha.
Sakin.
Yemin ediyorum nazar değdirdin.
Hazır abi aldın zaten. Pazar diyorsun.
Neyse bir el daha
Adamın iki canı kaldı abi. Yazık değil mi adama?
bir el daha sikeyim var şunu da kullansın.
Sen bizim adamları şekil yapmışsın yaz abi sen oraya. Ya da şey yaz abi bak adam şey kasıyor ya. İsmi neydi bunun? Hiçlik. Sen bir defa baron kasmıştın. İzlersin baronu bu, bu şeyden dersin.
Ben bu Kong'u da yaptım değil mi? Şeyi aradım da bulamadım ya. Bir Brown gelsin diye uğraştım da gelmedi o da.
Evet, voley yine arkaya başladı.
Voli pompa ya. Voli bir koydum mu zaten yarı canları gidiyor ki korkudan.
Kimse görmedi.
Kış kış cinler yallah. <laughs>
Ama bu adam fenasal. Bu adam eksi otuz altı yedi. Çüş. otuz sekiz vurdu tek şeyle.
Adam hayatının hayatının hasarını vurdu.